Çekil sen çekil.
Geç. 2 numara mı ya?
Ben bu Japon bebeklerini sevmiyorum. Çizgi karakter gibi.
Ya lütfen ya arkadaşlar.
Ay erkek kalmamış.
BTS'çiler seni hiç sevmiyor. Niye? Ne yapmışım ki? BTS mi demişim?
Olumsuz etkilenebileceği, çünkü zayıf olmak zorundalar, makyajlı olmak zorundalar.
Bir gün beni Jungkook aradı. Jungkook bana dedi ki ya dedi bu Jimin ne kadar iğrenç bir insan dedi. Allah dedi belasını da ta versin dedi. Ya dedim öyle.